Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. En son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ölüm ölüm her bütün yolların birleşimi olan Çinli arkadaşlarımızın yaptığı gavur yolundayız. Ben buna gavur yolu diyeceğim artık. Çünkü bunu bir insan yapamaz insana. Yolların yolluktan başka her şeye benzediği bir yerdeyiz. Bir önceki bölümü izlemediyseniz mutlaka izleyin. Adamlar öyle bir yol yapmış ki hızını kaptırıp konuşmayı unutuyorum. Hızlanacaksın, hızlanacaksın. En son bir yerden uçup karşı tarafa uçacakmışsın. Bak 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 bak. Lan tırız lan biz. Nasıl uçalım? Anam. Bu ne lan? Şimdi çok yaşa ama nana yedik biz ya. Adam resmen şimdi boştan dönüyor. Aslanım fren tutmazsa nana yer biliyorsun değil mi sen? Sakın fren tutmamazlık mı yapma. İçinden geçerim o zaman senin. Ve şimdi rampa aşağı olduğu için araba alıp başını gidiyor. Bok var. Nereye gidiyorsun? Az yavaş heri. Şükürler olsun. Kötü günler atlattık. Daha kötü günler bizi bekliyor. Ya da şuna bak. Hangi film dedim? Sen filmde diyordu ya. Ulan, ulan şuradan bir çıkalım. Anam avradım olsun. Tövbe mi edeceğim diyordu. Bir şey diyordu ama. Hacca mı gideceğim diyordu. Kaç oğlum kaç kaç kaç. Seni mi dinlerim ben kaç. Allah umurumda değil çarpmakım bak şu an. Şimdi kamyon gidiyor ama nasıl gittiğinin farkında değilim. Fren bile tutmuyor gördüğünüz gibi kayıyor resmen kamyon. <gasps> Kalbim. Lan sen oradan geçen herhalde. Çünkü tek tarafın sağlam. Tek taraf sağlam oldum korkmuyoruz abi. Ana. Kamyonun gelişe bak. Uçak gibi geliyor. Taksi! Kaç oğlum kaç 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 kaç. Vallahi ben vurmasam sana doğrusu vurayım. <gasps> Diyorum ki fren basmayayım. Basma gibi bir şansım yok şu an. Gaza basmadığım halde kamyonun hızlanmasına bakın. Gaza basmıyorum şu an hiç. Allah kamyon istediğin kadar vur. Hiç kurtuluş şansın yok. <gasps> Yavaş oğlum yavaş. Acelen ne? Lan daha bitmedi mi yol lan daha? bir, iki, üç, dört kat inmemiz lazım. İner herhalde ya. dört kat dediğimiz ne ki? Allah doğrusu şu an şey diyor. Bir uçayım bir kalıyorum, bir uçuyorum bir kalıyorum hesabında doğrusu. Oğlum buradan nasıl döneceğiz? Nasıl vicdansız insansınız lan? Resmen doğrusu şu an dışarıdan girip içeri giriyor. Dışarı bir içeri, bir dışarı bir içeri. Hey. Kamyon da aynı, kamyon da aynı, kamyon da gitti, gitti, gitti. Gitti, gitti. Hey. Gel, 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 gel. Şuradan bir de dönüşten, şuradan şöyle mesela bir. Kamyon tekeri şu an ucunda herhalde. Tamam, kurtardık burayı da. Burayı yapan adam herhalde yol çizeyim derken yanlışlıkla kalem mi kaydırdı artık? Ekran mı kaydı? Ana. Bitti bitti. Son kattayız. Yok, son iki kat var. Bir de tabela koymuşlar. Oğlum nasıl bir yolsun sen lan böyle lan? Geç aslanım geç. Deseler ki bu yoldan gel sana şu arabayı vereceğiz deseler geçer misiniz? Geçmeye çalışırız ama zor, imkansıza yakın bir yol. Hani böyle oyunda geçtiğinize bakmayın. Kamyon teker geçse şöyle yiyecek de kamyon çekmeyecek aşağıya. Ama zorlaya zorlaya geçer mi? Geçer ya. Öyle şey değil, imkansız değil. Şuradan şu şöyle. Normal bir sürüş yapalım bir. Gerçekmiş gibi. Derken teker boşluğa geldi. Sayılmaz. Yani şöyle uçtan uçtan döndüğümüz zaman bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Şimdi nanayı yedik mi? Aha bitti lan. Son tura kaldık. Parmaklarım ağrıdı W'de.
Aha bitti. Allah bitti. O kamyon beni orada bekleyecek şu an bak. Niye? Rampa çıkanlar bekliyor genelde niyeyse. Ya da düzlükte olanlar bekliyor. Bekleyemeyecek olan yerdekiler bekleyemiyorlar. Başını hareket edecek ben geçtiğim için. Bak. Kırız ya dönmüyor çünkü ikisi yan yana geldim dönmez. Ya Rabbi şükür. Vallahi şükür. Şimdi kötü günler bitti. Daha kötülerine gidiyoruz. Nasıl bir yol karşılayacak bizi hiç bilgim yok. Soldan mı gidiyoruz? Soldan. Lan niye çıkan oraya? Dönsene yavrum. Kendinden zorun mu var? Salmaz ya. Çok çektik yukarıda. Solla aslanım Toyota'sın anlaşıldı. Bir de bu yollardan taksiye geçmemiz yok mu bizim? Var. İçeriden daha iyi sürüyormuş lan. Ben dışarıdayken böyle süremiyordum. Acaba gerçekten yollar böyle var mıdır diyeceğim de ya. İmkansız değil mi? Böyle yol olabilir mi? İyi bir şehre daha geliyoruz. O şehirde zaten şehirlere girmek değil de şehirlerden çıkış çok sıkıntılı. Bak bir şehre giriyoruz ya. Bu şehrin çıkışı sıkıntılı.
Vallahi gökyüzünde yine bir şeyler var ama zararlı mı bilmiyorum. Ama faydalı olmayacağı kesin. Yine çıkıyor abi. Anne uykun geldi hemen dayı. Bugün yattık lan. Bir kupurtu geldi lan. Ne oldu, bir şey mi uçtu acaba ki? Lan biz bu yoldan geçtik sanki ha. Yok geçmedik. Çok benziyor ama. Az bir sıkıntıya doğru gidelim. Bakalım ne var ileride, merak ediyorum ben şu an. Tamam, bunlar normal yol. Bunlar artık abartı demiyoruz değil mi? Evet, daha kötü yollarda ilerlemeye devam ediyorum şu an. Birinci bölümde, yani bir önceki attığım videodaki yola benzer olduğu için biraz ortalarından başladım. Gene uçurum var bu yolda. Nasıl uçacağız hiç fikrim yok. Şurası kötü olan yer daha. Yok, ileride kötü olan yer. Oraya atlattık mı gerisi kolay. Oğlum kamyon boşluktan geliyor lan. Ana, gerçekten kamyon boşluktan geldi şu an. Gidelim bakalım. Az kaldı. Şimdi bu yolun ucunu geçersek geçtik. Geçemezsek nanay yedik.
Evet, işte tarihi anla karşı karşıyayız. Yoldan dümdüz gidip uçurumdan karşıya uçmamız gerekiyor. Şuradan. Şu yapmamız gereken. Yok abi, imkansız o ya. Oradan kim uçacak anasını satayım. Hiç şansımız yok. Şuradan gitsek olmaz mı la? Şöyle. Uçurumdan geçmiş gibi. Nasıl olur? Olmaz. Olay sıkıntı. Evet, videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. O yol bitmez. Geçebilen varsa yoruma gelsin mutlaka. Görmek istiyorum kimmiş o geçebilen.